Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci ünitemizde idareler arası mali ilişkileri inceleyeceğiz. Şimdi ülkeler kamu yönetimi düzeylerinde ve bu düzeyler arasında mali sorumlulukları nasıl paylaşacağını düzenleyen idareler arası mali sisteme sahiptirler. Her ülkenin yönetim sistemi kendi tarihi, sosyal ve kültürel gelişiminin bir ürünüdür. İdareler arası mali ilişkiler, mali tevzin kavramı. Zaten biz bunları diğer derslerden aşinayız. Merkezi yönetim ve yerel yönetim arasındaki görev ve kaynak bölüşümüne mali tevzin denilmektedir. Kamu hizmetlerinin yerine getirilmesi için yasa koyucunun anayasada belirtilen esaslar çerçevesinde merkezi yönetim ve yerel yönetim arasında bir yandan hizmetlerin, dolayısıyla bunların gerektirdiği harcamaların, öbür yandan da bu giderleri karşılayan gelirlerin sistematik bir tarzda bölüştürülmesini ifade eden bir sistemdir. Mali tevzin gerekçesini kamu maliyesinin ve ulusal ekonominin birliği ve bütünlüğü anlayışını oluşturur. İdareler arası mali sistemi harcamalar, öz gelirler, idareler arası mali aktarımlar ve borçlanma olarak dört bileşeni bulunmaktadır. İdareler arası mali sistemin kamusal hizmet sunumunda yerel farklılıkları dikkate alan harcamalar, gelirler arasında bağ güçlendirerek hesap verilebilir ve şeffaflığı geliştiren bir şekilde tasarlanması gerekmektedir. Şimdi harcamaların bölüşümü uygulamada bazen tüm hizmet merkezi yönetim bütçesinden finanse edilirken bazı hizmetler ise harcama sorumlulukları yönetim düzeyleri arasında paylaşılmaktadır. Harcama sorumlulukları yönetim düzeyleri arasında genellikle fonksiyon bazında paylaşılmaktadır. Yerel yönetimler su ve kanalizasyon altyapısının kurulması ve işletmesi, itfaiye, ışıklandırma, çöp toplama gibi ortak yaşamdan kaynaklanan ihtiyaçları karşıladığı komünal hizmetler ve eğitim, sağlık gibi sosyal sektör hizmetlerinden sorumludur. Sosyal hizmetler komünal hizmetlerden iki yönüyle farklıdır. Bir, vatandaşlar bu hizmetlerden yararlanma eşit hakkına sahiptir. Bu hizmetleri etki alanı geniştir. Şimdi harcamaların bölüşümü yöntemleri, yerel yönetimlere genel yetki verilmesi, görevlerin kanunlarda listeler halinde sayılması ve bu yöntemlerin karma bir biçimde uygulanması yöntemleri vardır. Şimdi genel yetki yöntemi arkadaşlar, yerel yönetilmekte anayasa ya da kanunlarla açıkça yasaklanmamış, kendi yetki alanı dışında bırakılmamış veya başka herhangi bir yönetim görevi alanına girmemiş ve başka herhangi bir yönetime verilmemiş olmak kayıt ve şartıyla her türlü görevi üstlenebilir ve bu konuda takdir yetkisine sahip olmaları anlamına gelmektedir.
Liste yetki yöntemi, halk tarafından seçilerek oluşturulan temsili kuruluşlar olan <clears throat> yerel yönetimler parlamento karşısında özerkliğe sahip değildirler. Yetkileri bakımından parlamentoya bağlıdırlar. Karma yetki yöntemi, yerel yönetimlere kanunların kendilerine yüklediği görev ve hizmetler yerine getirdikten sonra mahallin ortak veya medeni ihtiyaçlarının gerektiği her türlü hizmeti yüklenme yetkisi verilmesidir. Harcamaların bölüşümü ilkeleri, harcamaların yönetimler arasında bölüşülmesinde açıklık, yerindelik, ölçek ekonomisi ve dışsallık gibi ekonomik faktörler göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Şimdi bunlara değinirsek arkadaşlar, açıklık, harcama sorumluları her bir yönetim düzeyi için hesap verilebilir. Hesap verilebilirliği artırmak ve yetki çatışmasını önlemek için mümkün olduğunca açık tanımlanmalıdır. Açıklık hangi hizmetin hangi yönetim düzeyi tarafından üretileceği ya da ortaklaşa yürütülenlerde hangi rolün üstleneceği belirlenmesidir. Yerindenlik, Avrupa Yerel Yönetim Özerklik Şartlarının 4. maddesinde yerindenlik ilkesi kamu sorumluluklarının genellikle ve tercihen vatandaşa en yakın olan makamlar tarafından kullanılması şeklinde tanımlanmıştır. Hizmet sunumunda şeffaflık, etkinlik ve hesap verilebilirlik artırılır. Bu ilkeye göre ulusal savunma, dış ilişkiler ve iç güvenlik gibi hizmetler dışında kalan hizmetlerin itfaiye, çöp toplama, şehir içi ulaşım, kanalizasyon ve benzeri yerel yönetim birimlerince sunulmaları gerekmektedir. Ölçek ekonomileri bir üretim veya sunum faaliyetinin ölçeğinin genişletilmesi sonucu sağlanan maliyet kazanmalarını ifade etmektedir. Ölçek ekonomilerinin geçerli olduğu durumda üretilen mal miktarı arttıkça ya da sunulan hizmetten yararlanan sayısı arttıkça kişi başı maliyetler azalmaktadır. Dışsallıklar bir mal ve hizmetin üretim ve tüketiminin üçüncü kişiler üzerinde olumlu veya olumsuz etkileri yaratmasıdır. Kaynak dağılımında etkinliği sağlaması, kamu hizmetlerinin sunumu ve harcamaların tahsisinin hizmetten yararlanan halkın tercihleriyle bağlantılı hale getirilmesini ve hizmetlerin dışsallıklarından etkilenen alanların birleştirilmesini veya içselleştirmesini gerektirmektedir. Harcama sorumlulukları belirlenirken fayda ve maliyet hizmetinin sunulduğu veya tüketildiği alanın dışına yayılmasına, yani ilgili birimin sorumluluk alanının içinde kalmasına dikkat edilmelidir. Özgelirin bölüşümü, kamu yönetiminin harcamanın önceliği ilkesinden hareketle idareler arası mali sistemin ikinci önemli boyutu özgelirlerin bölüşümü oluşturmaktadır.
Şeffaflık ve hesap verilebilirliğinin geliştirilmesi açısından yerel harcama sorunlarının ağırlıklı olarak mahalli idarelerin öz gelirleriyle finanse edilecek şekilde tasarlanması gerektiği ileri sürülmektedir. Genel olarak yerel yönetimlerin öz gelirlerini yerel vergiler, yerel harçlar, harcamalara katılma payları, taşınır ve taşınmaz malların kirası, satışı ve başka şekilde değerlendirmesinden elde edilen gelirlerle her türlü girişim, iştirak ve faaliyete karşılığı elde edilen gelirler oluşturmaktadır. Şimdi öz gelirlerin bölüşüm yöntemleri arkadaşlar, ülkeden ülkeye vergilendirme etkisi kapsamı değişmektedir. Şimdi sınırsız vergilendirme yöntemi, yerel yönetimlerin idari etkinlik faktörü ve yerel hudutlar içerisinde hiçbir sınırlamaya tabi olmaksızın tamamen kendi takdirlerine bağlı olarak tam bir vergileme yetkisine sahip oldukları sınırsız vergileme yönteminde vergi kaynağının seçiminde olduğu kadar idaresinde de yerel yönetimler özelliktirler. Sistemin en önemli faydası yerel yönetimlere tam mali özellik tanımasıdır. Sistemin sakıncaları ise daha çoktur. Gerekli düzenlemelerin önceden yapılmaması ve belli kritere bağlanmaması, vergileme yetkisinin kötüye kullanılması ve aynı vergi kaynağı üzerine farklı idarelerin aynı tür vergi koymaları anlamına gelen çifte vergilendirmeye neden olmaktadır. Şimdi vergilerin bölüşümü yöntemi, vergi kaynaklarının çeşitli idari üniteleri arasında paylaştırılarak bazı vergilerin merkezi yönetime, bazılarının da yerel yönetimlere bırakılması öngörülen sistem vergi kaynakları ayrılması sistemidir. Yani yerelle merkez ayrılıyor arkadaşlar. Ek oran yöntemi de vergiler elde ettiği geliri diğer yönetimlerle paylaşan tek bir yönetim tarafından idare edilmektedir. Bazen merkezi yönetim, bazen de yerel yönetimler vergiyi toplarken belli bir oranın diğer idare adına tahsil ederler. <clears throat> Öz gelirlerin bölüşümü ilkeleri, iç piyasanın etkinliği, idari maliyetler, istikrarlılık ve esneklik, ulusal eşitlik ve fayda maliyeti ilişkisi öz gelirlerin bölüşümü ilkelerindendir. İç piyasanın etkinliği, vergilerin ekonomik aktivitenin bölgeler arasında hareketliliğini etkileyen en önemli unsurdan biridir. Vergi mükellefin uluslararası dolaşım maliyetli ve zor olmasına rağmen aynı ülke içinde bölgeler arası dolaşımı nispeten daha kolaydır. İdari maliyetler, yerel yönetimlerin gelir yönetme kapasiteleri merkezi yönetim oranla daha zayıftır. Bu nedenle yönetim zor, karmaşık ve masraflı olan gelirler yerel yönetime bırakılmamalıdır.
İstikrarlı ve esneklik, yerel yönetimlerin sunduğu hizmetlerin boyutunun ve maliyetinin zaman içerisinde arttığı izlenmektedir. Bu gelişmenin arkasında kentleşme, nüfus artışı ve yükselen yaşam standartlarının daha fazla kamu hizmeti ihtiyacı doğurması ve enflasyon gibi nedenler yer almaktadır. Etkin ve dengeli bir harcama sisteminin kurulabilmesi önceden tahmin edilebilir olan ve maliyetteki gelişmelere de cevap verebilecek yeterli esnekliğe sahip bir sistemin varlığına ihtiyaç duymaktadır. Ulusal eşitlik, yüz ölçümleri ekonomik aktiviteleri bakımından birbirinden farklılaşan yerel yönetimlerin ticari potansiyelleri de birbirinden farklıdır. Fakir yörelerde yaşayanlar daha iyi hizmetten yararlanmak için göç edebilir. Yerel yönetimler ise yüksek gelirli mükelleflerin kendilerini çekmek için ters gelir dağılımı politikasına başvurabilir. Fayda maliyet ilişkisi. Fayda maliyet ilişkisi sağlamakta kullanılabilecek gelir yöntemi araçların faydalanma vergileri ve kullanıcı harçlarıdır. Faydalanma vergileri ve kullanıcı harçları yerel kamusal mallarda ortaya çıkan sıkışıklık maliyetlerini ve dışsallıklarını kontrol etmek için de kullanılabilir. İdareler arası mali aktarımlar. İdareler arası mali aktarım çoğu gelişmekte olan ülkede yerel yönetimlerin ana gelir kaynağını oluşturmaktadır. Bu durum yerel yönetimlerin yerel gelir yaratma kabiliyetinin zayıflığının bir göstergesi olarak yorumlanabilir. İdareler arası mali aktarım yöntemleri şimdi temel olarak gelir paylaşımı düzenlemeleri ve yardımları şeklinde iki gruba ayrılmaktadır. Gelir paylaşımı düzenlemeleri belirli bir vergi üzerinden ya da tüm gelir havuzundan gelirin elde edildiği kaynağa göre veya belirli bir formüle göre yerel yönetimlere pay verilmesi şeklinde uygulanmaktadır. Şimdi burada bir de ses iyi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar internetinizden kaynaklı olabilir ya da benimkinden de olabilir. Demek ki iyiymiş. Ayşenur sen de birazcık şey olabilir. Şimdi gelir paylaşımı düzenlemeleri belirli bir vergi üzerinden ya da tüm gelir havuzundan gelirin elde edildiği kaynağa göre veya belirli bir formüle göre yerel yönetimlere pay verilmesi şeklinde uygulanmaktadır. Yardımlar merkezi yönetimin tasarrufunu ya da yerel yönetimin talebine bağlı olarak süreklilik taşımayan biçimde yapılan mali aktarımlar her sene merkezi otoriteden belediyelere belli bir pay gönderilir arkadaşlar.
Etkin bir idareler arası mali aktarım ilkelerinde ne demiştik? İdareler arasında düzenlenirken bazı ilkeler göz önünde bulundurulmalıdır. Bunlar dikey mali denge sağlanması, dengelerin dikey olarak bozulması gelir kaynakları ile harcama sorumlulukları arasında bir eşitsizliğin oluşmasından kaynaklanır. Yerel yönetimlerin kaynak yaratma gücünün harcama sorumluluklarını karşılayamaması ile dengesizlik ortaya çıkar. Yatay mali denge sağlanması. Tüm bölgelerde kamusal hizmetlerin belli bir düzeyde sunulması gerekmektedir. Aksi takdirde çarpık gelir dağılımı yol açabilecektir. Politikaların ulusal düzeyde uyumlaştırılması, yerel yönetimlerin harcama ve gelir politikaları idareler arası mali aktarımlar kullanılarak ulusal öncelikli politikalarla uyumlu hale getirilebilir. Bölgeler arasında dışsallıkların giderilmesi, bir hizmetin fayda alanı bu hizmet sunan yönetim düzeyinin yetki alanı ile tam olarak örtüşmüyorsa, merkezi yönetim söz konusu kamusal mal ve hizmetin optimal altı sunumunu önlemek için mali aktarımlarına müdahale etmesi gerekmektedir. Yerel borçlanma düzenlemesi mali yerleşmenin dördüncü bileşenidir. Çoğu ülkede merkezi yönetimler yerel yönetimlerin borçlanmasını doğrudan kontrol yetkisine sahiptirler. Şimdi yerel borçlanma ilkeleri nesiller arası eşitleme, sermaye yatırım harcamaları finansmanı ile gelir ve gider aktarımlarının uyumlaştırılması amacıyla kullanıldığında yerel yönetim için uygun bir kamu maliyesi aracı sayılmaktadır. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi sermaye yatırım harcamalarının finansmanı, nesiller arası eşitlemeyi atladık. Kamu maliyesinde faydalanma prensibi gelecekteki nesillerde bu yatırım projelerinin finansmanına katılmaları gereğini ortaya koymaktadır. Bu nedenle borçlanma yatırım projeleri için ödemeleri projenin yaşam ömrüne yayabilme ve gelecekteki fayda aktarımlarıyla bütünleştirebilme imkanı sunmaktadır. Şimdi sermaye yatırım harcamaları finansmanı, borçlanma yerel yönetimlerin cari kalkınma üzerinde uyarıcı bir etki sağlamak için kullanıcıların faiz girdilerinde üstlenebileceği uzun vadeli yatırım projelerine girişebilmeleridir. Bir aracı olarak kullanılmaktadır. Eğitim ve sağlık gibi alanlara yapılan cari harcamaların geri dönüşü de olabilmektedir. Gelir ve harcama akımlarının uyumlaştırılması yerel yönetimlerin yapacakları harcamalarla gelirlerin elde edebileceği zaman arasındaki farklılıkları doğabilmektedir. Borç faiz sarmalından kaçınmak için ancak beklenmedik uyumsuzluklar söz konusu olduğunda borçlanmaya başvurmalarına izin verilmelidir dedik arkadaşlar.
Şimdi 3. üniteye geçelim mi? Vaktimiz var ama sizler ne diyorsunuz? Tamam arkadaşlar, o zaman 3. ünitede buraya ben metin ekleyeyim. Burada rengi de gözükmüyor ki arkadaş. Şuraya metin ekle. Burada kaldık. Sonra unutuyoruz. Tamam arkadaşlar. Kaydet dedim. Şimdi